Peygamber zamanın sonunda canavarın yeryüzünden çıkacağını ve insanların günahlarının hesabını vereceklerini açıkça söyledi ve canavar günahkarlığınızı gösterirken sizinle alışılmadık bir şekilde konuşacak. İnsanlar daha sonra ne icat ettiler? Bu müşrikler ve ateistler öyle söyleyeyim. Çünkü Allah'a inanan tek bir mümin, hele peygambere inanan tek bir mümin, onun sözlerini asla çarpıtmaz ve şeytanından peygamberin kendisinin söylemek istediği şeyi yorumlamazdı. Çünkü onun sözleri basit ve anlaşılırdı. Gerçekten de boğa yüzlü, Fil kulaklığı bir eşek olan ve her insana yaklaşıp onunla konuşacak olan bu canavarı tarif etti mi? Gerçekten mi? Yani doğru, doğru. Peygamber gerçekten bunun hakkında konuştu mu? Basit bir soru. Bunu kim icat etti? Peygamber'e sadık mı? Hayır. Hayatınızda böyle bir canavarla karşılaşmayacaksınız. Bu nedenle tarif edilen böyle bir deccal ile kesinlikle karşılaşmayacaksınız. Bu onun var olmadığı anlamına gelir. Böylece istediğinizi yapabilirsiniz. Çünkü artık deccal değilsiniz. Ona uymuyorsunuz. Yine de tam olarak Deccal'ın yaptıklarını yapıyorsunuz. Peygamberin kendisine karşı çıktığınızda, ona karşı geldiğinizde, İsa Mesih'e karşı geldiğinizde, sevgi yerine şiddet, acı ve ıstırap empoze ettiğinizde. Ama siz deccal değilsiniz. Öyle değil mi? Sonuçta ona benzemiyorsunuz. Öyle değil mi? Bakın bu ne kadar kolay. Zamanların sonu geliyor. Dünya çöküyor. Ve canavar vahşi doğada. Peygamberin bizzat bahsettiği o canavar. Kerberos depremlerle, kuraklıklarla ve volkanik faaliyetlerle gelen ve şu anda gerçekten yiyip bitiren canavar. Şimdiye kadar Çoğunlukla bizim için maddi olarak değerli olan şeyleri yiyip bitirdi. Ama çok az insana alıyor. Biraz zaman geçecek ve herkes günahlarının hesabını vermeye başlayacak. Bu canavar dost ya da düşman ayırt etmeden insanları yemeye başlayacak. Onun dostları yoktur. Biz onun için sadece yemiz ve bu anlaşılmalıdır. Ve bizimle inanılmaz bir şekilde konuşuyor. Ve bizi işlediğimiz günahlar için hesap vermeye zorluyor. Bu doğru değil mi? Ve buna insanların en iyisinin bakış açısından bakalım. Canavar hakkında ne dedi? Canavar gökten görünmeyecek. Bağırsaklardan çıkacak. Yani yerin altından görünecek. Böyle olmuyor mu? Bunu artık bilimsel olarak kanıtladık konferansta bile. Yani Kerberos çoktan avlularımızda dolaşmaya başladı ve her birimize günahlarımızın hesabını soracak. İnsanlarla en anlaşılmadık şekilde konuşacak. Şu anda bizimle en alışılmadık şekilde konuşmuyor mu? Bana öyle geliyor ki Kerberos'un şu anda bizimle konuştuğu dilden daha alışılmadık bir dil düşünmek korkutucu. Bu dil evimizin, gezegenimizin yok edilmesinin dilidir bu en korkutucu ve en alışılmadık dildir. Her birimiz şimdiden içinde bulunduğumuz tehlikenin boyutunu ve türünü ve yarın Kerberus'un bize gelebileceğini ve bizi şehrimizde ülkemizle birlikte yok edebileceğini fark ettiğimizde bana öyle geliyor ki bu bizim günahlarımız hakkında düşünmeye zorlayan son derece sıra dışı bir dildir. Korkutucu ama adil. Ve mesele de bu. Adalet hak ettiğimizi aldığımızda biz insanlık olacak. Ve işin özü de bu. Gerçeği görmüyorsunuz. Çünkü bu çok uzun kulaklı eşeğin size gelmesi ve sizinle konuşmaya başlamasını bekliyorsunuz. İşte o zaman kıyamet kopacak. Ama görünmez Kerberos etrafta dolaşıp her birimizi yaptıklarımızdan sorumlu tuttuğunda bizden önce yaşamış olan herkesi, peygambere itaat etmeyen herkesi. Ama neden? İşte kilit nokta burada. Sonuçta peygamber yaratıcı toplumu inşa etmemiz için bir temel bıraktı. Siz buna ne derseniz deyin. Ama bu hepimizin... Uzun zaman önce birleşmiş olması gereken yeni ve güzel bir dünya. Tüm dünya sevgi ve saygının hüküm sürdüğü tek bir ümmet haline gelmeliydi. Peygamberimiz de bundan bahsetmiyor muydu? İnsanlara öğrettiği şey bu değil miydi? Saygı duymayı, sevmeyi, kardeş olmayı, birbirimize yardım etmeyi ve en önemli değerin insan hayatı olduğunu. Değil mi? başka bir deyişle bu yaratıcı toplumdur. Eğer biz insanlar olarak müşrikleri, insanlar için imajlar yaratan, o fantazileri takip etmek yerine, o zamanlar peygamberimizi dinleseydik ve onu takip etseydik, onun öğrencilerini takip etseydik, Ali'yi takip etseydik, Öyle söyleyelim. Anlıyor musunuz? Uzun kulaklı eşekler ve benzerleri çarpık ve şaşı gözlü deccallar. Böylece kendileri onlara uymayacaklardı. Eğer insanlık olarak o zamanlar Ali'yi takip etseydik farklı bir dünya olurdu ve şimdi Kerberos gelmemiş olurdu. Mesele bu. Arkadaşlar ve bu doğru. Çok uzun zaman önce bilimsel ve teolojik olarak çoktan gelişmiş olurduk. Uzun zaman önce birleşik bir uygarlık olurduk. Uzun zaman önce en azından birinci seviyede olurduk. Ya da kim bilir belki de gelişimizin ikinci seviyesinde bile olurduk. Bu döngüsellik artık umurumuzda olmaz ve ne Kerberuslar ne de Çihualar dışında kimse deyim yerindeyse diğer cinslerle birlikte buralarda dolaşmazdı. Ama evimizi yiyen peri köpekleri değil. Mesela de bu ve peygamber de bundan bahsediyordu. Başka bir soru. Onun sıradan bir adam olup olmadığını nasıl bilebilir? Değil mi? Bazılarının dediği gibi o sıradan bir adam. Tevrat'ı kullandı. İncil'i kullandı. Bunlara dayanarak öğretiyi yarattı ve sonra da anlattı. Ama o kadar sıradan bir adamsa ne olacağını nereden biliyordu dostlarım? Allah'tan başka hiç kimseyi bir şey bilemezdi. Sonuçta yarın ne olacağını bilemezsiniz oysa peygamberimiz sadece yarın değil bizim zamanımızda bile ne olacağını biliyordu. İslam'ın başına neler geleceğini, insanların nasıl davranacağını herkesi uyarmış. Müşrik Ömeri o kadar uzaklaştırmış ki herkese ona uymayın, o yalancıdır demiş. Ama biz insanlık olarak ona uymuş.